Ne çabuk yerleşmiş her şey.
Annem işte, biliyorsun.
Bu kadar hızlı olmasına şaşırdım sadece.
Onun da isteği buydu. Ondan.
Somer, her şey çok güzel olacak. Eminim. Yepyeni bir başlangıç yapacağız. Önümüzde çok güzel günler var. Ben inanıyorum.
Ben senin bu güzel yüreğini o kadar çok seviyorum ki. Affedicisin. Her ne olursa olsun iyiliğinden, içtenliğinden hiçbir zaman vazgeçmiyorsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Böyle başımı göğsüne yaslayayım. Gözlerimi huzurlu kapayım.
Hı.
Bu anı dünyalara değişmem. Tek korktuğum bu anları kaybetmek.
Ben her zaman yanında olacağım aşkım. Korkma.
Somer, gerçekten kim yaptı bunu sana? Söyler misin artık?
Söylemiştim ya, Selçuk'la şakalaşırken oldu.
Somer, bu şakaya benzemiyor.
Her ne olursa olsun seni çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutma. Ve sana her zaman söylüyorum ama yine söyleyeceğim. Benim sensiz bir hayatı düşünmeye bile tahammülüm yok. Bunu bil.
Biliyorum sevgilim.
Türkan, aramızda asla yalana, sırlara yer vermeyeceğiz. Benim senden önce nasıl bir hayatım vardı? Neydi? Nasıl ilişkilerim vardı? Bunları sana hiçbir zaman anlatmadım. Ama artık bilmen gerekiyor.
Bir saniye. Alo.
Nihat yapma! Yapma Nihat, yalvarırım Nihat! Nihat!
Somer?
Alo. Alo.
Nihat! Nihat! Nihat yalvarırım. Nihat yalvarırım yapma. Nihat ne istersen yap. Aa! Aa! Nihat!
Öldüreceğim seni Nihat. Öldüreceğim.
Nihat! Nihat yalvarırım. Nihat yalvarırım. Yalvarırım bırak çocuğum. Nihat yalvarırım, onun bana çok ihtiyacı var. O daha çok küçük, yalvarırım.
Artık çok geç.
Nihat! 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 Aa! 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 Nihat! Kiraz! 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 Kiraz sen! Kiraz! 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 Kiraz anneciğim! Nihat! Kiraz! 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 Kiraz anneciğim! Kiraz! Kiraz! Aa! Kiraz! Kiraz! Ah! Somer! Somer Kiraz'ı kaçırdı. Çabuk!
Nihat! Nihat! Durdur arabayı!
Kiraz!
Arabayı çek!
Kiraz! Nihat yalvarırım durdur Nihat. Kiraz! Kiraz buradayım anneciğim. Anneciğim buradayım ben anneciğim, ağlama anneciğim.
Çek arabayı! Hadi lan!
Nihat! Nihat yalvarırım yapma Nihat. Nihat yalvarırım. Nihat!
Durdur arabayı!
Nihat! Nihat Somer! Somer! Nihat! Kiraz! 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 Kiraz!
Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun lan sen?
Kiraz! Kiraz! Alo Nihat. Sen haklıydın. Beni bu hayatta bir tek sen sevdin. Gel al bizi. Gidelim buralardan. Tamam, adresi veriyorum.
Sonunda geç de olsa beni anladın. Neyse. Artık gidiyoruz. Hazırlanın da çıkalım. Ne yapıyorsun sen ya? Derdin ne senin?
Nihat! Nihat yapma! Yapma Nihat, yalvarırım Nihat! Nihat! Nihat yapma! Yapma! Yapma!
Şeytan. Demek benimle oyun oynuyorsun ha?
Nihat! Kiraz! Kiraz! Bırak çocuğumu!
Çekil.
Nihat bırak!
Bırak dedim.
Nihat lütfen!
Çekil dedim.
Nihat yalvarırım bırak! Bırak!
Çek elini, çek.
Nihat bırak!
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.